Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Cumalarınız hayıra vesile olsun inşallah. Bugün Arora zr2 hakkında biraz konuşacağız. Konuşacağımız birinci konu, bu motoru aldığımızda ben lastiklerden biraz şüpheleniyordum. Hani acaba yağmurda iş görür mü, görmez mi, kayar mı, kaymaz mı? Ya biliyorsunuz genelde bu tip motorlarda lastikler çok iyi çıkmıyor. Bu da naylon bir lastik. Ama geçen şiddetli yağmurlar yağdı burada. Hanıma sordum nasıl bir kayma, kızartma falan bir şey oldu mu dedi. Hiçbir şey olmadı. Sonra ben kullandım, baktım da hakikaten iyi. Niye iyi diye merak ettim. Sonuçta bu naylon bir lastik. Kauçuk yapısı çok iyi değil. Şunu fark ettim. Şu kanalların derinliği. Yani suyu buradan alıyor ve şu kenardan çok güzel bir şekilde atıyor. Tabii benimki yorum. Bir de şurada ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Nokta nokta kristal gibi bir de şöyle düz çizgiler var. Büyük ihtimal şu yandakiler de o hafif virajlarda tutunma sağlıyor diye düşünüyorum. Yoksa başka bir açıklaması olduğunu zannetmiyorum. Lastiğin markası neymiş? Seyung. Seyun. Yani şöyle ben çevireyim. Ne kadar okunuyor. Bir dakika. Mübarek güneş de kızdırdı ya. Aynen böyle bir marka. Yani lastiklerden memnun kaldık. İşimizi gördü. Ha bir kardeşim de şey demiş. Abi direksiyonun olduğu yeri çeker misin? Flaşı da açayım. Ya direksiyonun olduğu yer, yani tabii neyini merak etti bilmiyorum. Oradaki sağlamlığını mı merak etti? Ya orası böyle çok teferruatlı değil. Basit. Basit ama etkili. Hatta şu maşanın içini de göstereyim. Kafanıza fikir oluşsun. Yani basit ama etkili. Bir sıkıntı yok. Hatta ben şunu ayaklığa kaldırayım. Şimdi ayaklığa kaldırdım. Benim direksiyondaki şey şu çok hoşuma gitti. Mesela birçok motorda, bu benzinli motorlarda şunu yaptık ya. Şurada kalıyorlar. Şuraya gelemiyor. Mesela şöyle sağa çevirdim. Şuraya vuramıyorlar yani. Şurada kalıyorlar. Bunda o yok. Yani çok stabil. Akışkan bir direksiyonu var. Mesela o direksiyonla alakalı biz hiç boşluktu falan bir şey yaşamadık. Bir hafif bir ABS'den bir tık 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 diye bir ses geliyor ama frene basınca, sert basınca olmuyor. Yani baktım nereden geliyor diye herhangi bir şey de göremedim. ABS'nin kendi vuruş sesleri mi ki olabilir. Ondan çok emin değilim ama bir sıkıntı tabii çıkarmadı.
Ya bir kardeşim de şey demiş. Tabii ekran hakkında bilgi verir misin demiş. Ekranda aslında çok verebilecek bilgi yok. Çünkü sade bir ekran. Hani telefonu oraya bağlayıp da oradaki bilgileri falan göremiyorsun. Yani normal bir ekran. Sinyallerini görüyorsun, hızını görüyorsun, yaptığın kilometre, şarjı görüyorsun. Başka bir şey yok. Ekran öyle şey değil. Ekran bu şekilde. Şimdi bizim asıl sorunumuz aküler. Niye aküler? Biz hatırlarsanız bu aküleri için işimizi görüyor demiştik. Niye görüyor demiştik? Ya biz yol testlerinde işte 30 kilometre rampalı olduğu için tabii 30 kilometrede bir şarja takmak gerekiyor demiştim. Bu 30 kilometreden 25'e, 20'ye, 10'a, 5 kilometreye kadar düştü. Yani o çıkabildiği rampaları çıkamamaya başladı. Sonrasında şarja ben kendim bir daha bir taktım. Bugün biraz kullandım. Hatta GPS testi çekeceğim demiştim. Bir kardeşim de sormuştu abi GPS testi ne yaptın diye. GPS testini de çektik. Onu da yayınlayacağız. Hem GPS testini hem bir rampa çıkma testi hem de bir GPS testi. İkisi beraber oldu. Ama akü konusunda ne yapacağımı çok bilemiyorum. Aslında biliyorum ama maliyetli. Yani bu aküler sökülecek. Büyük ihtimal Lion batarya konacak. Onu da tahminim herhalde 15-20 arası tutar diye düşünüyorum. Aslında benim niyetim işte şeydi yani. Motorun borcu bitsin öyle yapayım diye düşünüyordum ama yapacak bir şey yok. Bu olacak. Tabii nasıl bir pil kullanacağız? Pilin bataryası da büyük ihtimal önemli orada. Yapan, o pilleri hazırlayan kardeşimizin de işin ehli olması lazım. O da önemli. Ama kötü oldu ya. Ama enteresan olay şu. Hanım da işte mesela rampalara çıkamadı falan. Ben bugün denediğimde çıktı. Yani o dengesizliği ben kestiremedim, çözemedim. Ya jel batarya için tamam eyvallah. Tam biraz boşalması lazım. Hani %20'ye kadar düşmesi lazım falan diyorlar ama ya bu güneş panellerinde kullanıyordu bir zamanlar. Akşama kadar şarj oluyor. Yani işte %10'a %20'ye kadar düşmüyordu ki bu bataryalar. Bağ evinde kullanan, ne bileyim teknede kullanan o bataryalar güneşi gördükçe hep dolu kalıyor genelde yani. Ölse onlar ölürdü. Acaba dedim bizim jel aküler biraz kalitesiz mi? Ya bu da olabilir.
Hatta geçen bir video çekmiştim ben. O videoyu yayınlayamadım çünkü kameranın açısı bayağı kötü olmuştu. Hatta o güzergahı da söyleyeyim. Bakın bizim evin şöyle göstereyim. Arkası yanında yukarıya doğru şöyle bir yol çıkıyor. Bu ta tepeye kadar gidiyor. Biz burayı hanımla beraber çıktık mesela. Ben 90 kiloyum. Hanım 60-60 yaş arasıdır. Tam hatırlayamadım. Nasıl çıktım? Şu ilk virajın başında pedal destek vererek yukarıya kadar çıktım. Yani zorladım motoru yani. Çıkma çıktı. Yani motoru da bir sıkıntı yok. Bizim derdimiz akülerin dengesizliği. Kalitesiyle mi alakalı, neyle alakalı bilmiyorum. Motorda bir sıkıntı yok ama akülerde sıkıntı. Yani inşallah ucuza mal ederiz diye ümit ediyorum. Başka bir sıkıntımız var mı? Başka bir sıkıntı yok, yaşamadık. Ya trim seslerinden sertliğinden ötürü biraz trim sesi geliyor. Bizim için biz onu çok kale almıyoruz. Daha önce de söylemiştim. Eğer yollarınız çok bozuksa trim sesleri sizi rahatsız edebilir. Ama biz sesten ziyade bizim işimizi görsün düşüncesindeydik. Ama alacak olan arkadaşlar o trim seslerini istemiyorsalar bunda trim sesleri var bozuk yolda. Bir de işte o akü muhabbeti önemli. Onu size bir bilgi vermek istedim. Yani bu bir dengesizlik var. Yani 5 kilometre şarj full dolduruyorsun. 5 kilometre yol gidiyorsun. Ondan sonra rampa çıkmamaya başlıyor. Ama aradan bir iki kere şarja takıyorsun. Yani ondan sonra da bu sefer de 10 kilometre 15 kilometre yapıyor. O muhabbeti ben çözemedim, anlayamadım. Neden böyle dengesiz? Yazılımsal bir hata mı var? Yoksa şarjım boşaltıyor. Orada çok emin değilim, bilmiyorum. Başka bir şey yok kardeşlerim. Yani şu an aklıma gelenler bunlar. Yine bir sıkıntı yaşarsam sizinle paylaşırım. Allah'a emanet.